Merhabalar, günaydın arkadaşlar hepinize. Bir araç satın aldım birkaç gün önce. Bunun boyasında biraz kusurlar vardı ve uzun zamandır araştırıyordum. Seramik yaptırmak da istiyordum aracı. Seramiği yapılsın diye DETAILING dükkanı 216 şubesine aracı verdim. Bugün işlemleri bitmiş ve şu an teslim almaya gideceğim. Araçta birkaç ısınamadığım noktası vardı. Kuş pislikleri çok vardı. İzleri yakmıştı maalesef boyayı. Ben de geciktirmeden arabayı dedikleri gibi yıkamadan bayiden çıkar çıkmaz götürdüm. 3 gün orada. 3 gün oldu aynen. 3 gündür orada. Bu işlemleri size göstermek istedim. Aracın zaten kusurlarının fotoğraflarını çektim. Videolarını çekemedim bırakırken ama fotoğrafları birkaç tanesi var zaten videonun içinde, bunları siz göreceksiniz. Hepinize iyi seyirler. Heyecanlıyım. Gidip alalım.
Reaching for the stars. I wonder where you are. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard.
Evet, geldik. Az kaldı, 500 metre kaldı.
And I wonder where you are. Mysterious.
Bura mıydı? Burası.
Geldik.
Arkadaşlar.
That's the part you
Dükkanı İstanbul 216. Evet, geldik. Şöyle. Perdemizin arkasında aracımız.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, günaydın. Of. Wow. Video çekerim ama sorun olmaz değil mi? <laughs> Çok iyi olmuş. Kuş pislikleri vardı, onlar gitmiş. Çok iyi olmuş.
Bir de böyle bir boya ki iz bırakıyor. Yaklaşık 4-5 tur attık. Çok da mikron almak istemiyoruz. O yüzden yavaş yavaş.
Çok güzel olmuş. Ben bayağı bir düştüm şu an.
Direkte de vardı bir tane iz. Onu da aldık.
Öyle mi? Şu seramikler uygulanıyor.
Benimkinin şu üstteki uygulandı. Şöyle seramikleri de var. Böyle seramik detailing dükkanı İstanbul 216. Ben çok şaşırdım sonuca. Çok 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 güzel olmuş.
Normalde dışarı
Araç şu şekilde. Bunlar bana verildi. Yıkamadan sonra yapılacaklar. Bunlar gerekliymiş. Detay uygulayan varsa bunları da düşünebilir, buna bakabilirler. Önemli olan yıkamamış bundan sonra. Çift kova temizliği zaten ben yapıyordum. Bunda daha çok önemli çünkü renk çok hassasmış. Bu şekilde araç.
Ya işte zaten derdim o ya.
Zor bir renk. <laughs> Alacaklar olursa cidden aşırı zor bir renk. Hemen çiziliyor. Sıkıntılı bir renk yani. Ama güzel. Gayet güzel. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, arabayı aldım. Orada fazla bir video çekemedim ama şöyle göstereyim. Şimdi otoparka geldik. Bu araca uygulanan işlemlerden size kısaca bir bahsedeyim. Önce bir ön temizleme yapılıyor. Ardından kil ve demir tozu yapılıyor. Sonra araba tekrar yıkanıyor. Arabayı temizliyorlar. Seramik uyguluyorlar. 12 saat yatırıyorlar. 12 saat ardından 12 saat sonra tekrar bir üzerine kür uyguluyorlar. Arabanızı aldıktan sonra bana öyle önerdiler Ömer Bey, orada çalışan. Buradan da selamlar kendilerine, teşekkürler, eline sağlık. Öyle önerdi. Bir 12 saat biz yatırdık ama sen de bir 12 saat yatırmaya devam et dedi. Bu şekilde arkadaşlar. Araba güzel şu anda, temiz bir halde. Hiçbir sorunu kusuru yok şu anlık. İstanbul'da Ataşehir civarlarında bayileri. Ben İstanbul'dakine gittim. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.